Ben Ümit Severler, Yakuplu Bereket Döner Şubesi'nin sahibiyim. Bereket Döner'le ilk tanışmam, okulumuzun altında bir Bereket Döner vardı. İlk oraya gittiğimde lezzetine aşık oldum. Hem de çok işleyiş çok hoşuma gitti. Daha sonradan Bereket Döner'le arkadaşlarla iletişime geçtim. Okul bittikten sonra da hemen ilk Bereket Döner şubemi açtım. Arkadaşlarımız bu süreçte çok yardımcı oldular. Hemen dönüş sağladılar. Sonra ismi gibi açtığımız şubede bereketli oldu. Birinci şube, ikinci şube, üçüncü şube derken, dördüncü şube derken şu anda beşinci şubenin hazırlıklarını yapıyoruz. Allah bin bereket versin. Bereket Döner hem franchise ekibiyle, hem açılış ekibiyle, hem akademik ekibiyle ürününün arkasında duran çok güçlü bir marka. Bereket Döner sektöründeki en uygun yatırım aracıdır. Aynı zamanda yaptığınız yatırımı en hızlı kazandıracak olan markadır. Yapan bilir, döner berekettir.